Devam ediyor. Sivil toplum kuruluşlarından sanayiciye, çiftçiden sokaktaki vatandaşa seçim beklentilerini sorduk. İstanbul 3. Bölge dosyası geliyor ekranlarınıza.
7 Haziran genel seçimlerine sayılı günler kalırken TRT Haber ekibi olarak şehirlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan ve dünyada bir benzeri bulunmayan iki kıta üzerinde kurulu metropol şehir İstanbul. İstanbul'da 7 Haziran genel seçimleri için adaylar kıyasıya yarışırken bizler de vatandaşın, sanayicinin, esnafın beklentilerine bakalım. Gelin İstanbul için hazırladığımız dosyamızı izleyelim.
14 milyon 377 bin 18 kişinin yaşadığı İstanbul'da 10 milyon 231 bin 703 seçmen bulunuyor. İstanbul 3. bölgede 3 milyon 373 bin 219 seçmen oy kullanabilecek. İstanbul meclise 88 milletvekili gönderiyor. 2011 genel seçimlerinde İstanbul 3. bölgede 28 milletvekili çıktı. 25. dönem genel seçimlerinde ise seçmen sayısının artmasıyla 3. bölgedeki milletvekili sayısı 31'e yükseldi. 2011 genel seçimlerinde İstanbul'da Adalet ve Kalkınma Partisi 15, Cumhuriyet Halk Partisi 9, Milliyetçi Hareket Partisi 3 ve bir bağımsız olmak üzere 28 milletvekili çıkarmıştı. Çözüm süreci Türkiye'nin birçok bölgesinde olduğu gibi İstanbul halkının da gündeminde. Sürecin devam etmesi en büyük beklenti.
Doğulu olarak ben bir Siirtliyim. Yani yeni geldim buraya, dün geldim. Çözüm sürecinin tabii ki devam etmesini istiyorum. İnsanların ölmemesi için insanların herkes elinden geleni yapması gerekiyor yani. Yani bu konuda kesinlikle yani devam edilmesi gerekiyor.
Yıllardır oy kullanıyoruz. Meclise vekil gönderiyoruz. Seçilmişler gönderiyoruz. Maalesef gönderdikten sonra beklentilerimiz karşılanmıyor. 7'den 70'e hepimizin beklentisi şu anda bu süreçte barış sürecidir. Gençlerimizin işsizliğidir, işsizlik sorunudur. Bölgesel anlamda değil, bütünsel anlamda bir kucaklaşmayı bekliyoruz. Hepimizin tek amacı var: barış, demokrasi, özgürlük, adalet.
Bütün beklentim memleketimizi ikiye bölmesinler, orada birbirine uyum sağlasınlar. Demek istediğim vekillerdeki olay hadise şu. Yani ben bu partinin, bu sen partinin, A'sın, B'sin, Kürtsün, Türksün, Laz'sın meselemiz yok. Memleket için çalışsınlar.
Bize önce hayırlı kimse, yani vatana hayırlı kimse o gelsin.
O parti bu parti diye bir şey yok. Yalnız memleketimiz için çalışacak, efendime söyleyeyim bize huzur verecek bir insan istiyoruz.
Tek parti iktidarı devam ederse muhtemelen bugüne kadar gördüğümüz şeyler devam edecek ve seçim de bittiği için belki bir ferahlık içerisinde daha somut net adımlar atılacak diye düşünüyorum. Koalisyonun buna adapte olması tabii zaman alacaktır. Koalisyon meselesinde çünkü aktörler çeşitlenecek. Onların zihni bir kısım dönüşümler yaşaması gerekiyor ki somut bir kısım adımlar atabilsin. Muhtemelen daha yavaş adımlar ama onun da şöyle bir avantajı olacak. Çünkü bu sefer çözümün aktörlerini çoğulculaştırmış olacaksınız ve toplumda oluşabilecek muhalefetlerin de azalmasına neden olacaksınız. Dolayısıyla kendine göre her birinin ayrı bir dinamiği var açıkçası. Bir de bu konuda iktidarın mesela deneyimi var. Yani neredeyse 3 yıldır götürdüğü bir süreç var. Hangi adımların atılacağı konusunda daha kafaları berrak. Ama koalisyon olduğunda hangi adımların olacağı, çünkü bir de söylemleri var. Geçmişte karşıtlık pozisyonları var. Yeniden buna adapte olmaları muhtemelen çok daha zaman alacaktır. Çözüm süreci Türkiye'nin gerçekten bence tarihinin en önemli süreçlerinden bir tanesi. Belki en büyük projesi, her projeleri herkes seçimden öncesinde sıralıyor diye görüyoruz. En büyük projesi çünkü hakikaten 100 yıla kadar devam eden bir ayrışmanın bir bütünleşmeye dönüştürülmesi projesi olduğu için, çatışmayı sona erdirme, ölümleri sona erdirme amacı taşıdığı için ben çok önemli olduğuna inanıyorum.
İstanbul'daki en önemli yatırımlardan biri de 3. Havalimanı. Havalimanı 76,5 milyon metrekare alana inşa ediliyor. 6 bağımsız pisti, 500 uçak kapasitesi, 70 bin araçlık otoparkı ve yıllık 150 milyon yolcusuyla dünyanın en büyüğü olacak.
Seçmenin 7 Haziran genel seçimlerinden beklentileri de talepleri de farklı.
İstanbul 3. bölgede seçmenin nabzını tutmaya devam ediyoruz. 3. bölge 12 ilçeden oluşuyor. Bugünkü durağımız ise İstanbul'un tarım ve hayvancılığının merkezi Çatalca. Çatalca seçmen sayısı itibariyle en az seçmene sahip ilçemiz.
Memleketimizde sanayi gelişsin, işlerimiz gelişsin, tarım gelişsin, tarıma geçsinler. Yani dışarıdan bir şey ihracat etmeyelim. İçeriden üretim yapıp dışarıya gönderelim. Fabrikalar kuralım, tarım kuralım, gübreyi ucuzlattıralım. Gelen hükümetlerden bunları istiyoruz. Milletvekillerinden bunları istiyoruz.
Milletvekillerinden, seçilen hükümetlerden ötekisi olmayan bir Türkiye, ayrışmayan bir Türkiye, bütün etnik kimliklerle birlikte beraber kardeşçe yaşamayı arzu ettiğimiz bir Türkiye bekliyoruz. Milletvekillerinden de beklentimiz ve Türkiye sevdamız bu.
Vallahi bizim seçeceğimiz milletvekili ilk önce Çatalca'ya faydalı olsun.
Ve tüm dertleri, tüm sorunları çözsün. Ondan sonra gelelim hükümete, seçilecek kişilere. Mazot ucuzlasın, tüm vergiler kalksın, emekli maaşları artsın.
İstanbul'daki seçmen yatırımların yanı sıra tarım ve hayvancılığın desteklenmesini istiyor.
Ben Arnavutköy'ünde hayvancılık yapıyorum. Meclise göndereceğimiz milletvekillerinden biz hayvancılık yapanları biraz daha teşvik etmelerini istiyoruz. Kredilerin uygun olmasını istiyoruz. Bize destek sağlamalarını bekliyoruz.
Köyümüz halkının gençlerinin, işsiz gençlerin işe alınmasını bekliyoruz. Köy halkının dertlerinin dinlenmesini bekliyoruz. Yani hayvancılığı öldürmelerini bekliyoruz. Bunları bekliyoruz. Başka bir şey beklediğimiz yok. Bir de maaşlarımıza zam yapılmasını bekliyoruz. Hangi maaş? Emekli maaşlarına.
7 Haziran genel seçimlerine sayılı günler kalırken bizler de toplumun farklı kesimlerinin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Yanımızda Dünya Ehli Beyt Vakfı Genel Başkanı Fermani Altun bulunuyor. Evet efendim, 7 Haziran genel seçimleri yaklaşıyor. Sizler de Alevi toplumu olaraktan seçimden beklentiniz nelerdir efendim?
7 Haziran seçimlerinde temennimiz yeni bir başlangıcın, yeni bir geleceğin adım atılması için bir tarih olmasını temenni ediyoruz. Her şeyden önce sistemimizin yenilenmesini, sistemimizin anayasasıyla, yasalarıyla, evrensel değerler üzerine oturmasını temenni ediyoruz. Bütün 77 milyon insanı kucaklayacak şekilde hiçbir farklılık, hiçbir ayrım yapılmaksızın kucaklanmasını istiyoruz. Anayasal ve yasal sorunların olduğunu, engellerin olduğunu, yani anayasa değişilmeden ve anayasadan sonra ona bağlı yasalar değişilmeden hiçbir çözüm, sorunun çözüleceğine inanmıyorum.
Türkiye'nin en büyük uydu kenti Kayaşehir'deyiz. Birbiri ardına başlayan vizyon projeleriyle bölgenin önümüzdeki yıllarda 1,5 milyon nüfusa ulaşması hedefleniyor. Görkemli konut projeleriyle Avrupa'nın en büyük kent meydanı da burada inşa ediliyor.
Seçeceğimiz milletvekillerimizden bu yapılan proje, biz şu anda Kayaşehir'deyiz. Avrupa'nın en büyük uydu kentini hükümetimiz burada yaptı. Yapılan projeler zaten belli burada. Kanal İstanbul projesi başlayacak yakında. Bu tarafımıza döndüğümüz zaman Avrupa'nın en büyük botanik parkı, en büyük hastane projesi geliyor. Başakşehir'e zaten bitişik hale geldik. Şu anda halkımız buraya çok büyük önem veriyor, çok beğeniyor.
Toplumun farklı kesimlerinde talepler de farklılaşıyor. Sivil toplum kuruluşları girişimciye gerekli desteğin sağlanmasını, bürokratik engellerin kaldırılmasını bekliyor.
Türkiye'de girişimcilik bize göre, Girişimci Adamları Vakfı'na göre en önemli konu. Neden? İşsizliğin çözümü de girişimcilikten geçiyor. Yerinde istihdamın çözümü de girişimcilikten geçiyor. Cari açığın çözümü de yine yeni firmalar kurulmasından ve bu firmaların ekonomide yer almasından geçiyor. Girişimcinin önündeki engelleri seçimden sonra kurulacak olan hükümetimiz maksimum kaldırması lazım. Ne demek? Bir insanın fikri olduğu zaman fikrinin geliştirilmesiyle uğraşması lazım, prosedürlerle uğraşacağını. Şimdi bir girişimcinin fon almasının prosedürünü bürokrat 6 ay uzatıyor.
İstanbullular meclise gidecek vekillerden daha fazla ilgi bekliyor.
Talep çok, veren yok. Talep çok, veren yok. Neler şey talep etmiyoruz ki?
7 Haziran genel seçimleri yaklaşıyor. Vatandaş olarak meclise göndereceğiniz vekillerinizden beklentileriniz nelerdir? Ne yapmalarını istersiniz? Orada sizi nasıl temsil etmesini istersiniz?
Vallahi giden vekil herhalde en iyi şekilde temsil edecektir. Buna inanıyorum. Beklentim bir şey yok şu anda.
Hiçbir beklentiniz yok.
Ya şu anda aklıma gelmiyor ya.
Valla biz beklentimiz insanlara huzur getirmesini istiyoruz yani. Hem kardeşliği huzur getirmesini bekliyoruz yani. Onlarda yani bir şey olmasın yani. Herkes aynı bayrak altında olmasını istiyoruz biz. Başka şey de istemiyoruz onlardan.
Beklentimizi bırak, o milletvekilini görebilecek miyiz? Mesele bu. Şimdi seçime yakın, herkes geliyor. Tokalaşıyoruz. Ondan sonra görmek önemli. Gelsin benim halkımın içine girsin. Ben milletvekiliyim. Seçtiniz beni desin. Ne istiyorsunuz desin. Senin sorman bir şey ifade etmez ki koçum.
Mazot fiyatları ve emeklilik de seçmenin gündeminde.
Şu ürün mazota bakıyor. Bu yani Türkiye'nin geneli mazota bakıyor. Mazot çok pahalı. Başka bir şey yok. Mazot yani biraz şey olsa istediği gibi millet rahat şekilde asgari ücretle geçirebilir ama her şey mazota pahalı. Biz bunu bekliyoruz.
Emeklilik yasasını değiştirmelerini istiyorum. 60 yaş, 65 yaşından sonra ben emekli olup da ne yapacağım? 65 yaşımda zaten hayat yaşayabileceğim mi? Yani o zamana neden bekletiliyor? 25 seneye dolduran bir kişi emekli olmasını istiyorum.
Milletvekillerimiz nasıl ki bizi seçimden önce ziyaret ettilerse seçimden sonra da gelip sorunlarımızı, çözümlerini beraberce, yani bizler söyleyelim, onlar da çözümlerini bulsunlar. Bunu çok isteriz ve çok seviniriz.
Memleketin huzuru öncelikle. Efendime söyleyeyim işte insanların biraz ferah erişmesi için bazı gayretleri göstermesi ama şu anda memnunuz yani onu söyleyeyim.
Memlekete yatırım yapacak yeni yatırımcılar bu sürecin devam etmesini istiyor. Çünkü hakikaten çok güzel fırsatlar var ve yeni yatırımlarla da memlekette yeni açılmış bir takım organizasyonlar var ve bunların içerisinde biz de olalım diye düşünüyorlar. Çünkü etrafımıza baktığımız zaman Türkiye etrafındaki komşularımızla, çevremizle alakalı Türkiye hakikaten çok istikrarlı bir politika ve memleketin içerisinde oluşturmuş olduğu sanayici, iş adamları, para politikalarının bir düzeneğinin, bir düzgün gidişini gözlemliyorlar ve bizler de burada olalım diyorlar. Güven olacak ki güven olan yerde daha çok, daha farklı işler yapılabilsin. Huzursuz bir ortam, kavgacı bir ortam, kaotik bir durum kimsenin işine yaramaz. Başkalarının işine yarar ve en çok etkilenen de bizler oluruz.